Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizin için astrolojik prognozu yapacağız. Astrolojik prognozumuz Haziran ayı ilgili olacak. Haziran iki bin yirmi beş. Bakalım Kova burculu. Haziran ayında gökyüzündeki gezegenleri konumu senin hayatı nasıl etkiliyor? Bakalım nasıl bir enerji getirecek. Başlıyoruz arkadaşlar. Satürn ve Neptün. Satürn Neptün Haziran ayında birleşiyorlar arkadaşlar. Bunlar çok nadir birleşiyorlar ve çok yavaş hareket eden bir yavaş bir enerji getiren bu iki gezegen. Ve bunlar sizin üçüncü evde buluşuyorlar arkadaşlar. Üçüncü ev bizim ne demek? Aile, akraba evi, kardeşler ilişki, çevre evi arkadaşlar. Ne demek? Rutin hayatı, öğrenme ilgili bak, öğrenme evi, mesela okul eviniz ya da araç evi mesela, öyle kısa mesafeli kısa yolculukları da gösterir bu ev. Ve bu da Satürn, Neptün, bu da görür biraz kardeşler ilgili bazı iletişiminize bu süreçte zorlar. Ve Satürn ve Neptün burada birleşimi üç ay tüm yaz boyunca hissedeceksiniz. Hatta Satürn bu evi, bu üçüncü evinizde üç yıl duracak arkadaşlar. Dediğim gibi bu kardeş ilgili ilişkiler biraz zorlanabilir. Ne demek? Birazcık nasıl bir soğuma olabilir. Belki kardeşler birbirine, hadi beraber kalıyorsanız belki kardeşler birbirine ayrılacaklar. Farklı bir nedenler de olabilir. Ve Satürn ve Neptün burada öğrenim ilgili bazı zorluklar getirebilir arkadaşlar. Okulunuzla ilgili bazı şeyler anlamaya zorla, dersleri anlamaya zorlaşabileceksiniz. Onun için burada Satürn senden ne isteyecek? Ya böyle bir süreçle giriyorsun. Buna üç yıl ya okuduğun okulda o ne bileyim herhangi bir şey öğreniyorsa, belki yeni bir dil öğreniyorsun. Burada bak düzenli bir çalışmak, güzel bir sonuçlar almak isterse burada düzenli bir çalışmak e, gerekecek sana. Anca öyle öğrenirsin. Biraz zorluklarla ama düzenli çalışmalar, disiplinli çalışmalar sorunu üstüne gelirsin. Ve Satürn ayrıca dediğim gibi araçlar ilgili. Dediğim gibi belki bu süreçte, bu üç yıl içinde herhangi bir araç satın alacaksın. Yeni bir araç, araba, telefon, ne bileyim ev içinde eşya, bilgisayar, böyle bir değişimler de olabilir. Dedim ne demek? Belki yeni bir taksitler alacaksın bazı şeyler ve bunu düzenli ödemeniz gerekebilir. İkinci önemli konu arkadaşlar, Uranüs gezegeni sizin dördüncü evden çıkacak. Uranüs Temmuz ayında çıkacak ama tekrar yavaş bir enerji, yavaş bir gezegen. Bu enerji şimdiden fark edeceksiniz.
Uranüs yedi yıl sizin dördüncü evdeydi. Ee, orada dördüncü Uranüs nasıl bir gezegen arkadaşlar? Öyle bir e, ani değişimler getiren bir enerji. E, planlanmadınız, aniden ortaya çıktı. Bak stabil değil bak. Uranüs geldiği zaman, herhangi bir eve geldiği zaman orada bir stabilite beklemeyin. Ve bu da dördüncü evdeydi. Ne demek? Belki bu yedi yıl sürekli ev değiştirdiniz olabilir. Anne babayla ilişki belki sorunlarınız vardı. Yani sorunlar değil, bir küsüyorsunuz, bir barışıyorsunuz ya da sürekli bak evden uzaktaydınız. Eve gidiyordunuz, eve geliyordunuz. Böyle bir şeyiniz vardı. E, dördüncü ev ilgili bazı duygusal ilgili böyle bir inişli çıkışlar yaşadınız olabilir. Çünkü dördüncü ev ayrıca bizim duyguları e, böyle iniş çıkışlı dönem krizleri yaşadınız. Ve bu Uranüs gezegeni beşinci eve girecek sizin için. Beşinci ev bizim aşk evi, çocuk evi ve yaratıcılık, ne bileyim eğlence evi. Dedim ki beşinci ev bak planlamadığın bir hamilelikler olabilir bak. Bu süreçte planlamadığı hamilelikler çok olabilir. Planlamadığınız bir aşk, aniden bir aşk, aniden bir aşık olabilirsin. İlk görüşten bir aşk, aşklar çok olacak. Kova burcu öyle bir sürece giriyorsun. E ve aşk konusunda biraz stabil durumu e, stabil olmayacak bak sana öyle söyleyeyim. Çünkü Uranüs arkadaşlar e, biraz nasıl diyeyim özgürlük seven bir e, gezegen. Öyle bir enerji. E, isyancı bir enerji. <laughs> Dediğim gibi aşktan çok fazla isyan etmeyin arkadaşlar. Ve ani aşkla dikkat edin. Ve buradan görünüyor ki e, Kova burcu biraz ciddi ilişkiye girmeye zorlanacaksın. Çünkü bak evet belki yeni biriyle aşık olabilirsin, sevebilirsin ama bu kişiyle evlenmeye, ciddi bir ilişki kurmaya biraz zorlanacaksın. Çünkü ya da e, bak e, kısıtlamalara dikkat edeceksin bak. Çünkü bak dediğim gibi özgürlük isteyeceksin. Bak ilişkilerde özellikle aşkta özgürlük isteyeceksin. Ha, böyle birini tanışırsın. Bu kişi evet bak sen de evlenmek isteyebilir. Bak evlilik de olabilir bak. Böyle evlilik olmayacak bir şey değil mi? Ama bu kişi seni kısıtlamaya kalkarsa sen kısıtlamaya dayan dayanamazsın. Bu ne demek? Nasıl hızlı başladı bir ilişki hızlı da bitebilir. Onun için bak e, biliyor musunuz ki aşk konusunda aşk ilişki biraz rahatlık isteyeceksin, özgürlük isteyeceksin. E, onun için öyle öyle partnerinizi arayın. Size kısıtmayacak, kısıtlamayacak, e, size e, özgür davranmasını ve izin verebilen bir kişiyi arayın.
Çünkü kısıtlamalı o konularda biraz sıkıntı yaşayacağız. Dediğim gibi çocuklarla ilgili çok fazla çocuklarınız varsa baskı yapmayın ki. Çünkü bu konuda dediğim gibi çocuklarınız e, ne bileyim belki ergenlik dönemi giriyor, giriyorlar da olabilir. Çünkü böyle özgürlük e, düşkünlüğü olacak, özgür olmak isteyecekler ve bu da baskıları size onları yoracak. E, yedinci Haziran Venüs gezegeni dördüncü eve giriyor arkadaşlar. yedinci Haziran ve beşinci Haziran'a kadar burada duracak. Bu da ne demek? Ve Venüs gezegeni bolluk, bereket, hediyeler, mutluluk, güzellik ve dördüncü ev. Belki ev için bir şey alacaksın. Anne baban için bir hediye alacaksın. Anne babana ya da dediğim gibi ev için eşya, bu konfor için bak Venüs gezegen konfor. Senin daha ev içinde belki ev için tadilat olabilir. Ya da herhangi bir eşya seni daha konforlu sağla, daha rahatını sağlayacak bu eşyalar olabilir. Ee, ve para gelebilir. Venüs para. Para, ailenize para gelebilir. Ailen ya da sen anne babaya para veriyorsun ya da ihtiyacın varsa anne baba sana para verebilir. Ee, dokuz Haziran Merkür altıncı eve. Ha, bir de şey söyleyebilirim. Bak yedi Haziran bu dördüncü Uranüs dördüncü evde. Ev alakalı herhangi bir belgeleri beklediyseniz, uzun zaman bir belge gibi bir şey bekliyorsanız, bu belge bir türlü gelmediyseniz bak bu Temmuz ayında itibaren bu belge gelebilir. Çünkü bu evinde Uranüs bu evden çıkıyor sizin. Dördüncü evde. dokuz Haziran Merkür altıncı eve giriyor. altıncı ev bu iş ve sağlık evi. İş ilgili haberler bekleyin dokuzuncu ayında sonra, dokuz Haziran'dan sonra. İş ilgili bir haber bekliyorsunuz dokuz Haziran'dan sonra gelebilir. Sağlık ilgili ne gibi belki doktorla görüşmeleriniz var olabilir. Doktorla randevunuz var olabilir. on Haziran Jüpiter alt tekrar altıncı eve giriyor. altıncı ev <laughs> tekrar iş, sağlık, rutin, rutin hayatınız evi. Bu da Jüpiter sür, e, sürpriz gezegeni, tekrar şans gezegeni. Büyüme, genişleme getiren bir gezegen, öyle bir enerji. Ve altıncı evde on iki ay duracak. Ne demek? İş konusunda şanslı bir dönem içerisine giriyorsunuz on Haziran'dan sonra. Sağlık konusunda öyle. Bu süreçte arkadaşlar kariyer yapabilme potansiyeliniz var. İş değiştirmek istiyorsa işi değiştirebilirsin. Bak şansını yüksek olacak. Bunu kolay elde bak. Çünkü Jüpiter gezegen kolaylık getiriyor her zaman. Kolay iş değiştirebilirsin. Ne demek? Kendi işiniz varsa belki burada bir işini genişletiyorsun. Bak işini büyütmeye çalışıyorsun olabilir. Bak kolay bu işi genişletirse büyütebilirsin. Müşteri bolu görecek bak. Kendi iş yapıyorsa burada on Haziran'dan sonra on iki ay Ee, dediğim gibi müşteri bolluğun görünüyor sizin için. Çok para kazanabilirsin bak. Çünkü iş hem de para getirir ve bundan her şey birbirine bağlı ve Jüpiter sana bu konuda para kazanabilmek için çok fırsatlar olacak. Önce bak iş yapacaksın. Nasıl bir iş yapacaksın? Bunu karşılığı da para alacaksın. Ee, ve sağlık konusunda arkadaşlar nasıl bir burada enerji verir Jüpiter, güç verir. Bak on on iki ay içerisinde herhangi bir ameliyat mı e, yapmak istersiniz? Özellikle bu ameliyatı on, on Haziran'dan sonra yapın ki. Çünkü bu ameliyat mesela yaptığınız ameliyat kolay geçebilir. Kolay e, iyileşmeler sal, e, olacak. E, öyle söyleyeyim. Hani herhangi bir şeyiniz öyle şey ameliyatlarınız yoksa bunu ne demek? Güçlü enerji e, Jüpiter getirir. Kolay iyileşme. on birinci Haziran Dolunay on birinci eve giriyor. O Dolunay on birinci evde gerçekleşiyor. Bu dolun, Dolunay sonuçlar getirir, sonlandırır. Ve on birinci evde bu ne demek? Arkadaş çevre evi. Ee, belki arkadaşlar ilgili bazı haberler duyacaksınız. Arkadaştan da bir şey sakladı, bunu öğrenebilirsin. on biri ayrıca Dolunay ne gibi olabilir? Bir toplantı sonucu, bir yerde bak kalabalığı içerisine gireceksiniz ve bu kalabalığı içerisine herhangi bir davetler ya da bir herhangi bir biletler gibi bir şey alacaksınız olabilir. Ayrıca on, Dolunay on birinci evde hamilelik da haberi getirebilir arkadaşlar. Böyle gündeminizde bu konularsa evet on bir Haziran'dan sonra hamilelikler de olabilir. Çünkü bak Uranüs beşinci eve göre ayrıca dediğim gibi bu planlamadığınız bir hamilelikler olabilir ve bu dolunayda hem Jüpiter etkisi kolay sağlık, bak sağlık ilgili değişimler var. Ee, ne demek? Hamilelik, hamile olmanızı çok yüksek bir olasılığı var. Özellikle bu konuda sorun yaşayanlar varsa bu on iki ay arkadaşlar değerlendirin. Size öyle söyleyeyim. Ne demek? Kolay hamile kalabilirsin. Bak hızlı kalabilirsin. Onun için böyle bir hamilelikleri planlamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu önde e, korumanız gerekir. Çünkü bak ani planlamadan çok şey olur. Çünkü bak on sekiz Haziran'da Mars sekizinci eve giriyor. Mars bize eylem evi, cesaret, tutku evi, e, tutku bir gezegen, tutkulu bir gezegen. Ve biraz bazı sinirli bir gerginlik, agresif de olabilir Mars arkadaşlar. Ve bu ev sekizinci eve giriyor. sekizinci ev para evi, cinsellik evi.
Ee, ve öyle ani dönüşler evi olabilir bak. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. on sekiz Haziran Mars sekizinci evi. Bazı dediğim gibi iş dürtülerinizi Kova burcu iç dürtüler, iç dürtülerinizi e, kontrol altında tutmanız gerekir. Ayrıca ev ilgili, e, para ilgili bazı işlemler olabilir, eylemleri. Mesela bankaya gideceksin, bankaya herhangi işlemler var, kredi mi alıyorsun. Bu da bazı Mars dediğim gibi çok fazla ısrarcı olmayın. Burada çok fazla bak, e, burada mesela burada bazı sorunlar çıkabilir. Orada bir gerginlikler olabilir. Bak bankayla, memurla gerginlikler olabilir. Sigorta şirketiyle gerginlikler olabilir. Ne bileyim emlakçıyla gerginlikler ya da eşinle bazı gerginlikler olabilir. Çünkü sekizinci ev eşin, eşinin parası. Ee, ve de, de özellikle bak cinsellik konusunda önce çıkacak bir sorunlar olabilir ve bunun finansal durumunuzu etkileyebilir. Mars biraz öyle agresif, bazen çok cesur, özellikle eşiniz kovaysa bir de iki kova bir araya gelince ya da yükselen kova, bu da bu Mars herhalde bir ay falan duracak bu sekizinci evde. İç dürtülerinizi kontrol etmeniz gerekir. Bani, tekrar bu bazı bu, bu sebepten dolayı bazı ani bitişler, ani dönüşler olabilir bak. yirmi iki Haziran Güneş altıncı ev ve Güneş tekrar aydınlatır. Ev, evi, iş ilgili bütün sorunları, sağlık ilgili sorunları çözülüyor görünüyor. yirmi beş Haziran yeni ay tekrar altıncı evde. Bak yeni bir iş, yeni bir ameliyat, yeni bir kosmetik prosedür yapmak istiyorsanız arkadaşlar bunu yirmi beş Haziran'dan sonra yapın ki çünkü bak yeni ay doğuyor. Yeni şeyler size bak büyüme, gelişme getirecek. Her zaman bak yeni bir iş yapmak istiyorsanız arkadaşlar yeniden aydan yeni yeni aydan başlayın. Çünkü büyüme getirecek, gelişme ve yeni ay yirmi beş Haziran'da ve özellikle Kova burcu senin evinde, iş evinde gerçekleşiyor. Ve yeni bir iş yapmak, yeni bir proje başlatmak istiyorsa mutlaka yeni aydan başlayın. Ve yirmi yedi Haziran Merkür sizin yedinci evde. Buradan herhangi bir ortaklıklarla ilgili bir görüşmeler, konuşmalar olabilir bak. Evet arkadaşlar, bugün de sonlandırıyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.